Hocam bana sınavdan yüz vermişsiniz ama ben bunu istemiyorum hocam.
Burak ne diyorsun oğlum, kendine gel.
Bundan bir sıfır silin hocam.
Mis gibi yüz almışsın oğlum. Neden onu istiyorsun anlamadım.
Anlayan anladı hocam.
Alo S Y M buyurun.
Beni yerleştirmeyi unutmuşsunuz.
Pardon, nereye?
Onun kalbine. Hayırlı işler abi. Abi iki yumurta, bir sucuk, on tane de ekmek.
On mu?
Evet abi.
Neden on?
Çünkü onu çok özledim.
Gidiyorum ben buralardan. Tam yüzünü bile görmek istemiyorum artık.
Nereye gidiyorsun?
Seni ilgilendirmez, kesinlikle söylemeyeceğim. Amerika'ya gidiyorum.
Sıradaki.
Memur bey, ben Amerika'ya gideceğim. İşlemlerim hemen başlasın.
Durun. Bu kızın sabıkası var. Hiçbir yere gidemez.
Hey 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 hey! Ne sabıkası? Kim için çalışıyorsun sen? Söyle.
Kimse için, kimse için memur bey.
Zaten kendisi hırsızdır memur bey.
Ne hırsızlığı yapmışım be? Ne hırsızlığı yapmışım?
Kalbimi çaldın ya vicdansız.
Alo TEDAŞ buyurun.
Elektriğimi kesmenizi istiyorum.
Neden?
Artık başka yerden elektrik alıyorum.
Nereden?
Ondan.
üç x yani diyor ki üçün katları. Burak kalk bakayım.
Efendim hocam.
Üçer üçer say.
üç, altı, dokuz, on, on iki, on beş.
Oğlum onunla alaka.
Onsuz olmuyor hocam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elementleri bitirdik. Şimdi bileşiklere geçiyoruz. Burak kalk bakalım.
Efendim hocam.
Suyun formülü nedir?
H iki.
Oğlum O nerede O?
O gitti hocam.
Gel oğlum gel, seninle bir konuşalım, otur şöyle.
Baba ben bu aralar hani kızlarla hiç muhabbet edemiyorum. Onlarla hiç bir şekilde iyi anlaşamıyorum yani benim sorunum bu.
Oğlum bak, kadınlar çiçektir, kadınlara değer vereceksin. Mesela sen en son ne aldın sevgiline?
Ben en son sevgilime yol aldım baba.
Yol mu? Ne yolu oğlum?
Evet yol aldım. Çünkü bana yol al dedi baba. Şikitap şekerim. Annem. Pardon baba.
Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki?
Ya oğlum sigaraları yak beni ya.
Sen de bir kenara at gitsin beni.
Kanka hadi biraz yüzelim ya.
Ben yüzmeyeceğim ya.
İyi o zaman ben bir on metre yüzeyim.
Niye on?
Çünkü onu çok özledim.
Oğlum sen burada bekle, ben hemen geleceğim.
Tamam baba.
Oğlum sen burada bekle, ben hemen geleceğim.
Gidiyorum ben buralardan, tamam, yüzünü bile görmek istemiyorum artık.
Nereye gidiyorsun?
Seni ilgilendirmez, kesinlikle söylemeyeceğim. Amerika'ya gidiyorum.
Sıradaki.
Memur bey, ben Amerika'ya gideceğim. İşlemlerim hemen başlasın.
Durun. Bu kızın sabıkası var. Hiçbir yere gidemez.
Hey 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 hey! Ne sabıkası? Kim için çalışıyorsun sen? Söyle.
Kimse için, kimse için memur bey.
Zaten kendisi hırsızdır memur bey.
Ne hırsızlığı yapmışım be? Ne hırsızlığı yapmışım?
Kalbimi çaldın ya vicdansız.
Hoş geldiniz kızım.
Baba, okuldan arkadaşım Esma. Biz evlenmeyi düşünüyoruz.
Baban ne iş yapıyor kızım?
Otosanayide tornacılık yapıyor.
Tornacı mı?
Biz birbirimizi çok seviyoruz. Gerçekten evlenmek istiyoruz baba.
Tornacının kızıyla evleneceksin öyle mi? Safsın sen. Ben bunları bilirim. Dilencinin teki bu. Ağzı açlıktan kokan çapulsuz.
Kalk Esma, gidiyoruz.
Otur dedim şuraya.
Ne yaparsan yap evleneceğiz biz.
Ne halin varsa gör. Efendim.
Efendim, şirketimiz iflas etti. Maalesef ki bütün mal varlığınıza el konuldu.
Bittim ben. Mahvoldum. İflas ettim. Bittim.
Allah rızası için bir yardım edin, bir ekmek parası.
Tornacının kızıyla evleneceksin öyle mi? Safsın sen. Ben bunları bilirim. Dilencinin teki bu. Ağzı açlıktan kokan çapulsuz.
Oo beş lira. Enayi parası. Hangi enayi düşürdü acaba bunu? Hadi harcamaya gidelim.
Oğlum saçmalama, bırak, haram para o. Bırak yerine.
Ya sana ne be?
Almayacaksın. Hayır bırak.
Yeter be. Sucu. Bir lira, bir lira. Su bir lira. Bir lira. Sucu. Geldim abi. Ulan ya şu enayiler de olmasa su içemeyeceğiz. Cihan, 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 Cihan. Oo beş lira. Enayi parası. Hangi enayi düşürdü acaba? Hadi harcamaya gidelim.
Oğlum saçmalama, bırak, haram para o.
Yeter be.